Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ramen Tycoon diye, ay simülatörün Tycoon'u be. Simülatör diye bir şey oynayacağız. Evet, şimdiki oyuna girdim, biraz baktım. Şunları demon kasıyoruz. Burada satıyoruz. Burada ramen alıyoruz. Burada ne? Yaşam. Yasim, yasim, ya. Anlamadım bunu. Grup ödülü var. Günlük ödül yok mu kanka? Ay ben ama. Oo lan harita bayağı büyük ama. Evet, doldurduk. Sattığımız zaman 15 kuruş. Ne sıradaki 50 mi? Hadi be. Dur bir dakika daha. 75 mi? Şaka mısınız siz ya? Çok yüksek. Arkadaşlar bu acayip yüksek ama. Çok yüksek, çok. Evet, uzun zaman sonra video geldi. Çok güzel. Arkadaşlar bir de dışarıda düğün var sanırım. Onun sesi geliyor. Sorry. Üzgünüm. Ne böyle bir şey bilmiyorum. Kaç bu? 30 10K mı? Hadi lan oradan. 10K mı? Oğlum çok fazla ama büyük bir ihtimalle pet açtığımız zaman tak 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 fazla hızlı gelişeceğiz kardeşim. Hadi lan. Hadi lan. Hadi kardeşim. 50 50 oldu. Hop hadi bakayım. Evet. Bu neyli kardeşim bilmiyorum. Evet bu arada ikili zıplama var. O ne işe yarıyor anlamıyorum ben. Ben bir malım. Allahu Ekber lan, korkuttu. Bunu kontrol etmek çok zor. Ben üstlere çıkmayayım bence. Ben burada iyiyimdir. Ama büyük bir ihtimalle üstlerde ada yok lan. Oha. What's this? Oo. Sıradaki amacım arkadaşlar 75. Ama o zor.
Öf. Bu nedir lo? Hadi lan. Bundan sonra alacağım. Woohoo. 100 verdi. Sıradaki ramen için kaç istiyor ramen? Ramen. Woohoo. Aa, 100 istiyor lan. E kolay. Kolay. Çok kolay. Oto tıklamamı indirseydim lan. Uğraşmazdım amık. Bu ne? Burada bir şey var. Senin boyun niye küçük lan? Ana, boyu küçük lan adamın. Bak. Bacon. Abi, what's this bro? Senin niye boyun küçük? Woohoo! Gelsin 5. Bu sıradaki 250 istiyor. Alırız. Sıkıntı değil. Kolay. Rebirth sistemi hangisi la? Bak petler buradaymış. Bu ne? Kuş var Twitter. Hı. Arkadaşlar. Uf. Tamam, sıradaki bu anladık abi. 150 çok büyük bir şey. Yani 750 çok yüksek. Çok yüksek.
Bunlar ne lan? Cyber. Siber. Sibir. Siborik. Boring. Birader bu nedir? Evet, 300 oldu. Hop. 400. 15. 400 alınır. Kolaydır yani. 400 mü 450 mi lan? Ha, 400 tamam, okey. 400. Çok basit. Bizim düğün üzerine yapacağız zamanınızı. Tavuk Raman. Ramani. Ramani ne lan? Bir dakika olmuş. Arkadaşlar bu 3 bölüm sürebilir. Lan bitmiş bu ha. Sıradaki kaç kanka? Olamıyorum. Bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar geri geldim. Annem yazdı. Kuafördeydi. Saçımı yıkatmaya geliyorum diyor. Yani ama bu video 10 dakika arkadaşlar. Nasıl yaptım ama? Tam tutturdum be.
Bunların niye kilidini açamıyoruz? Bak size dediğim. Öf. Arkadaşlar, ben üste çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burayı geçmiş bulunmaktayız. Geçene kadar canım çıktı ya. En az 15 kere düşmüşümdür var ya. Açık. O da açılmamış. Chat ne diyor bu ya? Chat ne diyor bu ya? Chat ben malım ki. Chat ben malım. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Tamam, kaydediyormuş. Aferin el adam alın bizi dıdırına koyayım ya. Kardeşim, hadi bakalım. Bak. Çubuğu nasıl tutuyor be? Çubuğunu koydu. Kardeşim, sırada ne var? 2.5K'ya. Bakın 2.5K'ye. Yani <laughs> burada yok mu ya? Yok. Ne? Açıldık. Arkadaşlar var ya.
Kanka o ne kadar veriyor ya? Beyler, benim pet açmam lazım. 13 dakika olmuş. Arkadaşlar, o ateş şeye geçelim. Videoyu sonlandıralım. Ben kasacağım. Bu akşam yeni bir tane gelecek. Video, merak etmeyin hiç. Bu akşam olmasa bile yenisi yarın gelecek. O yüzden hiç merak etmeyin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben kasacağım yani. Daha hoşça kalın. Bye bye.